Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem ikinci yazılıya dördüncü videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. Daha önceki üç videomuzu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ya aynı sorular ya da çok benzer sorular sizlere yazılı sorusu olarak gelecektir. Hatta ben bundan sonra birkaç tane daha video yapacağım ki dört dörtlük hazırlanalım, eksiksiz hazırlanalım ve yazılılardan yüksek alalım. Dolayısıyla gelecek olan videoları kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer bana destek olmak isterseniz de videolarımı beğenip paylaşmanız yeterlidir. Hadi vakit kaybetmeyelim ve yazılımıza başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Mutlaka ziyaret etmelisiniz. Toplamda altı soru yanıtlayacağız ve soruların puan değerleri burada yazıyor. Bunlara göre siz kendi cevaplarınızı verebilir, çözümleri benden dinleyebilirsiniz. Birinci soru. Buna göre evdeki ve okuldaki demokratik uygulamalara birer örnek veriniz dedi. Demokrasiyi de tanımlamış hatta. Demokrasi halk yönetimi veya halkın devlet yönetiminde söz sahibi olması demektir. Ancak demokrasiyi sadece devlet yönetimiyle ilişkilendirmemiz çok doğru olmayacaktır. Çünkü demokrasiye hayatımızın her alanında rastlayabiliriz dedi. Evdeki ve okuldaki dediği için ben şöyle ok çıkarıyorum. Bunların örneklerini buraya yazacağım. Mesela alınacak bir kararla ilgili evde hepiniz fikir belirtiyorsanız evde demokrasi var demektir. Hemen yazalım. Alınacak kararlarda, kararlarda herkesin fikrinin alınması. Herkesin fikrinin alınması. Fikrinin alınması. Eğer bu varsa evde demokrasi ortamı vardır. Örnek vermek gerekirse anneniz size akşam ne pişireyim diye soruyorsa siz de fikirlerinizi söyleyebiliyorsanız demokrasi vardır. Babanız tatile nereye gidelim diye sorduysa evde demokrasi ortamı vardır sizin fikrinizi alıyorsa. Peki okuldaki demokrasiye mesela sınıf başkanlığı seçimleri yazabiliriz. Sınıf başkanlığı seçimleri okuldaki demokrasinin en güzel örneklerinden bir tanesidir. O, e, sınıf başkanlığı seçimleri bizim için e, okuldaki demokrasinin çok güzel bir örneğidir. Yine okulla ilgili fikirlerinizin alınması burada olabilir. Düşüncelerinizi özgürce söyleyebilmeniz olabilir. Aklıma gelenler bunlar. Bunları yazdım ve ikinci soruya geçtim. Aşağıda verilen görsellerin hangi hak ve özgürlüklerimizle ilgili olduğunu yazınız dedi. Şimdi görsellere baktığımda A görselinde okuma e, çalışmaları yapan çocuklar görüyorum. Dolayısıyla A görseli benim için tabii ki eğitim hakkı olacaktır. O yüzden ben buraya eğitim hakkını yazıyorum. B görseline baktığımda bir çocuğa aşı vurulduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada sağlık hakkının kullanılmasıyla alakalı bir görsel gördüğüm için sağlık hakkı yazıyorum arkadaşlar.
C görseline baktığımda C'de bir telefon ve mesaj sembolü gördüğüm için haberleşme özgürlüğü yazacağım. Haberleşme özgürlüğü diyeceğim. Ve D görselinde de pasaportunu eline almış ve dünya turuna çıkan iki kişi görüyorum. Dolayısıyla buraya da seyahat hakkı diyeceğim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde ikinci sorumuzun cevaplarını görsellere göre uygun şekilde yapıp üçüncü sorumuza geçebiliriz. Bu sorunu çözmek isteyen Ferhat hangi kurumlara başvuruda bulunabilir yazınız dedim. Ferhat'ın yaşadığı ilçede geçen yıl bir fabrika yapılmıştır. Fabrika yapıldıktan sonra ilçede çeşitli çevre sorunları ortaya çıkmıştır. Çevre bilincine sahip olan Ferhat bu sorunun çözümü için harekete geçmek istemektedir. Şimdi bu fabrikanın çevreyi kirletmesiyle alakalı Ferhat ne yapabilir, nereye başvurabilir? Bunu düşünmek lazım. Bir kere Ferhat'ın belediyeye başvurma durumu olabilir. Çünkü ilçede bu işleri çözebilecek olan kurumlardan bir tanesi tabii ki neresi olacaktır? Belediye olacaktır. Yine ilçede devlet kurumu olan kaymakamlık da bu işleri çözmek için çalışacak kurumlar arasında yer alır. Yine Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanlığı da bu sorunu çözmeye çalışacak olan resmi kurumlardan bir tanesidir. Ve devletimize online ulaşabileceğiniz bir sistem olan Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne de bu durum bildirilebilir. Dolayısıyla sorunun çözümü için Ferhat'ın bu kurumlara başvurması yeterli olacaktır diye söyleyebiliriz. Yazılının dördüncü sorusuna baktığımızda doğal kaynaklarımıza ait bazı görseller verilmiştir. Bu görsellerin hangi doğal kaynaklara ait olduğunu yazınız diyor. Bu kaynaklardan hangi alanda yararlandığımızı da yazınız diyor. Dört tane doğal kaynağımız görüyoruz. Birinci sırada toprak doğal kaynağını görüyoruz. Topraktan yararlanma şekillerimiz, mesela tarım yapıyoruz. Bunun dışında topraktan seramik, çimento gibi, tuğla gibi şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Çömlekçilik yine bu uğraşlarımızdan bir tanesi. Bunların hepsi topraktan yapılır. Geldim ikinci görselimize. İkinci görsel su kaynağımızı göstermektedir. Su kaynaklarından enerji üretimi yapıyoruz. Bakın enerji üretimi açısından kullanıyoruz. Yani barajlarla enerji üretiyoruz. Sonra tarımda sulama ve içme suyu bu şekilde kullanıyoruz. İçme suyu alanında kullanıyoruz. Yine su kaynaklarımızdan balıkçılık yapıyoruz. Turizm yapıyoruz. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Ülkeye gelen kişiler su kaynaklarımızı kullanıyorlar. Dolayısıyla bunları yazabiliriz. Üçüncü bilgide e, orada yer alan doğal kaynağımız ormanlarımızdır arkadaşlar. Ormanlardan kağıt üretimi yapıyoruz. Yine ormanlardan mobilya sektörü, ilaç sanayinde faydalanıyoruz. Kozmetik sanayinde faydalanıyoruz. Bunları yazabiliriz. Ve sonuncusuna geldiğimde de sonuncuda da görselde madenleri görüyorum arkadaşlar. Madenlerden de demir, çelik, boya gibi şeylerde demir, çelik, boya, otomotiv, sanayi gibi alanlarda ne yapabiliyoruz? Faydalanabiliyoruz. Bu şekilde doğal kaynaklarımızı uygun E, yararlandığımız şekilleriyle yazabiliriz. Doğal kaynaklarımızda yazdık. Dördüncü soruyu tamamlayıp beşinci soruya geçiyorum. Beşinci soruda diyor ki tablonun doğru olması için neleri yazması gerekir? Beşinci sınıf öğrencisi Ayşe aşağıdaki tabloya kendisinin ve ailesinin önce ihtiyaçlarını sonra da isteklerini yazacaktır. İhtiyaç neydi, bunu bir hatırlayalım. İhtiyaç karşılamamız gereken, karşılanması zorunlu olan şeylerdir. Karşılanmadığında sağlık problemleri, hayatımız tehlikeye girebilir. Ancak istekler karşılandığında mutlu olduğumuz, karşılanmadığında herhangi bir sıkıntı yaşamadığımız şeylerdir. Mesela buraya biz mutlaka barınma ihtiyacımızı yazmalıyız. Yine gıda yani beslenme ihtiyacımızı yazmalıyız. Eğitim bizim için önemli bir ihtiyaçtır, bunu yazabiliriz. Bu gibi şeyler bizim ihtiyaçlarımızdır. Mesela elektrik faturası, elektrik faturası, daha doğrusu faturalar diyelim. Yani genel olarak faturalar bunlar, market pazar alışverişi, bunlar bizim için ihtiyaçlardır. İstek, mesela canım bir çikolata çekti. Çikolata benim için bir istektir. Mesela canım bir dondurma çekti. Ya da yeni bir ayakkabı çekti. Bak, hiç ayakkabın yoksa ayakkabı bir ihtiyaçtır. Ama yeni bir ayakkabı diyorsa zaten vardır. O istek olmuştur artık. Dolayısıyla bunları da isteklere yazabiliriz. Geldik yazının altıncı ve son sorusuna. Aşağıda verilen ekonomik etkinliklerin hangi ekonomik faaliyet sınıfına ait olduklarını yazınız dedi. Şirket yöneticisi ve bakan, milletvekili, bunlar üst düzey yöneticiler oldukları için beşinci ekonomik faaliyet olacaktır. Dolayısıyla yazıyorum hemen beşinci ekonomik faaliyet diyorum arkadaşlar. Hemen geldim. Grafik tasarımcı, reklam yayıncılığı, çevrim içi hizmetler. Bunlar bizim için dördüncül ekonomik faaliyetler olacaktır. O yüzden bunu buraya yazıyorum. Dördüncül ekonomik faaliyetler. Eğitim, sağlık, büro hizmetleri, ticaret, ulaşım, finans. Bunlar üçüncül ekonomik faaliyetler olacaktır. Üçüncül ekonomik faaliyetleri de buraya yazabiliriz. Sanayi, inşaat, enerji üretimi, bunlar bizim için ikincil ekonomik faaliyetlerdir. Bunları da buraya yazdık. Tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, bunlar da bizim için birincil ekonomik faaliyet alanında çalışan etkinlik alanları olacaktır sevgili arkadaşlar diyerek yazılının son sorusunu da böyle çözüyoruz ve bitiriyoruz. Bence altıncı soru size gelebilir. beşinci soru mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Lütfen bu sorulara dikkat edelim. Ben zaten daha öncesinde üç yazılı videosu daha çektiğim için benzer sorularla karşılaşacaksınız. Hatta bundan sonra birkaç tane daha yayınlayacağım. O yüzden hepsini izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer hepsini izlerseniz çok benzer ve aynı sorularla karşılaşacaksınız ve yüksek notlar alacaksınız. O videoları da kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup bildirimleri açabilir, videolarımı beğenip paylaşarak desteğinizi sürdürebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.